Merhaba, Yener Aktaş sizinle. F S B Sınır Muhafaza Servisi istatistiklerine göre sadece iki bin yirmi üçün ilk çeyreğinde ülkeye giriş yapan yabancı sayısı geçen yılın aynı dönemindeki iki nokta sekiz milyon girişe kıyasla yüzde on yedi nokta beş artarak üç milyonun biraz üzerine çıktı. Kolaylık sağlamak ve zamandan tasarruf etmek amacıyla yabancı uyruklulara Rusya genelinde geçerli bir elektronik vize verilmesine yönelik bir sistem başlatıldı. Yeni videomuzda elektronik vize almanın tüm nüanslarını anlatacağız. Özel hukuki tavsiyeler almak ve gelişmelerden haberdar olmak istiyorsanız öncelikle YouTube kanalımıza abone olun. Şimdi abone olun ve hukuk ufkunuzu genişletin.
Neden yabancılara e-vize vermeye karar verdiler?
Elektronik vizeye başvurmak için özel bir portala veya mobil uygulamaya giriş yapmanız ve planlanan seyahatten en erken kırk ve en geç dört gün önce sadece bir başvuru formu doldurmanız gerekir.
Bir yabancı burada işini geliştirmek için Rusya'yı ziyaret etmek isterse o zaman işler farklı olacaktır. Yerleşik olmayan bir kişiye ülkemizde ticari faaliyet yürütme hakkını tam olarak veren vize türü ticari vizedir. Bu durumda e-vizede olduğundan farklı olarak birden çok daha fazla başvuru doldurmak gerekir. Ancak RosCo şirketi karmaşık dokümantasyon yürütülmesinde size eşlik edebilir ve yalnızca giriş davetiyesi değil, aynı zamanda vizenin kendisini de almanıza yardımcı olabilir. Uzmanlarımızdan yardım almak için web sitesinde listelenen numarayı arayın veya iletişim formu aracılığıyla çevrim içi bir soruşturma bırakın. Hizmetlerimizde sizde yüzde on beş indirim sağlayacak YouTube RosCo promosyon kodunu yakalayın. Tüm iletişim bilgileri bu videonun açıklamasından bulabilirsiniz.
Kimler ve ne kadar süre için e-vize alabilir?
Vatandaşlarının online vize alabileceği devletlerin listesi elli beş ülkeyi içeriyor. Avrupa, Orta Doğu ve Asya'daki birçok ülkede yaşayanlar Rusya'yı ziyaret edebilecektir. Rusya'ya dost olmayan devletler de yer almaktadır. Dışişleri Bakanlığı Konsolosluk Dairesi Başkanı'na göre yetkililer Avrupa Birliği ülkelerini listeden çıkarmamaya karar verdi. Sadece resmi ya da diplomatik pasaport sahibi dost olmayan ülke vatandaşları istisna olacaktır. Bu kişiler elektronik vize alamayacaklar. Rusya devlet sınırını doksan iki kontrol noktasından geçmek mümkündür. Ülkeye havaalanlarının yanı sıra demiryolu, karayolu ve deniz kontrol noktalarından da girebilirsiniz. Elektronik vize altmış gün için geçerlidir. Rusya Federasyonu topraklarında gidiş dönüş sınır geçişi için iki gün dahil olmak üzere on altı gün kalmanıza izin verilir. Elektronik vizenin ücretli bir hizmet olduğunu lütfen unutmayın. Yetişkinler için kırk Amerikan dolarına mal olacaktır. altı yaşın altındaki çocuklar ücretsizdir.
Elektronik vize almak için Rusya Federasyonu Dışişleri Bakanlığı'nın resmi web sitesine girmeniz veya telefonunuza bir uygulama yüklemeniz ve orada kayıt olmanız gerekir. Bunu yapmak için e-posta adresinizi ve bir şifre girmeniz gerekmektedir. Bu bilgiler kişisel hesabınıza girmek için gerekli olacaktır. Daha sonra elektronik vize verilmesine ilişkin koşullar metnini okuyun. Başvuruda belirtilen verilerin işlenmesini, aktarılmasını ve saklanmasını kabul edin ve ayrıca kayıtlı e-posta adresine otomatik e-postalar almayı onaylayın. Ardından sayfaya gidin ve başvuruyu doldurun. Daha sonra belirtilen verilerin doğruluğunu kontrol etmeyi lütfen unutmayın. Pasaport bilgileriyle tamamen örtüşmelidirler. Ardından konsolosluk ücretini hizmet üzerinden veya akıllı telefonunuza yüklenen uygulama aracılığıyla ödemeniz gerekir. Dikkatli olun. Sadece ödemesi yapılmış olan başvurular işleme alınacaktır. Konsolosluk harcı elli iki doları ve altı yaşından küçük çocuklar için iki doları geçmeyecektir. Bundan sonra kayıt sırasında belirtilen e-posta hesabına tek bir elektronik vizenin verilmesiyle ilgili bir bildirim gönderilecektir. İşlemin durumu kişisel sayfanız aracılığıyla web sitesinde izlenebilir. Bildirimin yazıcıdan çıktısını almalı veya telefonunuza kaydetmelisiniz. Bir sınır geçiş noktasında pasaport kontrolünden geçerken bildirimi bir Rus sınır muhafız memuruna göstermeniz gerekecektir. Bu videoyu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Yener Aktaş sizinle birlikteydi. Sorularınız varsa hemen şimdi yorumlara yazın ve RosCo hukukçularımız ücretsiz olarak cevaplasın. Ve tabii ki kanalımıza abone olun, haberdar olun, RosCo ile birlikte olun.